Uçak yolculuğu sizi geriyor mu? Gelin uçakta en güvenli yerin neresi olduğunu öğrenelim. Son zamanlardaki olaylara rağmen uçakla seyahat hala en güvenli ulaşım yollarından biri. Acil bir durumda nerede oturduğunuzun hayatta kalma şansınızı etkileyebileceğini biliyor muydunuz? Amerikan Sivil Havacılık Kurumu, Time dergisi ve Boeing'in yaptığı araştırmalar uçağın arka tarafındaki, özellikle acil çıkışların arkasındaki koltukların en yüksek hayatta kalma oranlarını sunduğunu gösteriyor. Ön koltukların hayatta kalma oranı yüzde kırk dokuz iken, arka koltukların oranı yüzde altmış dokuza kadar çıkabiliyor. Ve her zaman unutmayın, emniyet kemerini doğru takmak çok önemli. Ne düşünüyorsunuz? Uçaktaki en güvenli koltuğu hiç merak ettiniz mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve bir uçak mühendisinden daha fazla bilgi için takipte kalın.